Ölümü bizim gözümüzde büyük, korkunç yapan şey aslında nedir? Ölüm deyince aklınıza ne geliyor? Acı mı? Cehennem? Hesap vereceğiz. Ölüm deyince o ölüm kelimesinin arkasındaki o korkutucu e, veyahut da böyle ürpertici şey nedir? Ölmek mi? Hayır. Bakın, ölümü bizim gözümüzde korkutucu ve ürpertici yapan şey ölümün kendisi değil, yalnızlıktır. Ölümün içindeki yalnızlık. Yalnız öleceksin. O ölümü sadece o an sen tadacaksın ve yanında kimse olmayacak. İnsanların en büyük, bak en büyük korkusu yalnızlıktır. Bir acıyı birlikte çek, acayip o acı seni etkilemez. Birlikte çekersen. Ama tek başına kaldığında var ya, işte o an o acı on misli yükselir. Çoğalır, sana ağır gelir. Niye? Aslında acı yükselmemiştir. Senin yalnız olduğunu fark etmişsindir. İnsanoğlunun en büyük sınavı yalnızlıktır. Ve en büyük korkumuz da o. Kimsesizlik, anlaşılmazlık. Hepsinin altında yatan şey aslında yalnızlıktır. Bir şey yalnız başına yaptığınızda canınız sıkılır. Ya da bazen bazı insanlar vardır. Ben yalnızlığı seviyorum hocam, o yalnızlık benim için çok iyi diyor. Bakın, yaşadığımız duyguların en büyüğü ve bizi aslında en etkileyeni yalnızlığın ta kendisi. Çünkü yalnızlık kavramı bizim tek başımıza olduğumuzu bize anlatıyor. Diyor ki sen tek başınasın. Anandan tek başına doğdun. Tek başına öleceksin. Tek başına yaşayacaksın. Dikkat edin, hayatınızda insanlar olsa dahi, etrafınızda insanlar olsa dahi nesnesel olarak, fiziksel olarak yalnız olmasanız bile kendi içinizden yalnız hissedersiniz. Ve hal böyle olunca ölüm vesaire filan yalnızlıkla daha bir ürpertici, daha bir korkutucu oluyor. Yani ölümü ölüm yapan aslında yalnızlığın ta kendisi.